Ne oldu oğlum, ne oldu?
Anne kafamı sehpaya çarptım, çok acıyor.
Çocuğun başına bir buz falan koyalım, şişmiş çünkü. Yok ben şimdi döveceğim sehpayı, geçecek onun acısı. Pis, kötü sehpa benim oğlumun canını yaktı, kötü şey. Ne oldu, niye ağlıyor çocuk, ne oldu? Bu kötü sehpa oğlumuzun kafasını acıtmış, bu kötü. Benim oğlumun canını yakar ha, kötü bir şerefsiz. Sen, sen oğlum oğlumun sehpası.
Geçmedi anne, çok acıyor ya.
Şimdi geçecek acısı, al bunu getir. Getir bu sehpayı. Kaldır şunu. Oğlumun canını yakman için seni kim gönderdi? Kalorifer peteği gibi değil. Konuşmayacak belli. Ikea'nın adamı mısın oğlum? Konuşsana! Ya baba sehpayı niye dövüyorsunuz? Bir sakinleştirin çocuğu. Korkmuş, canı yanmış alt tarafı. Sehpanın suçu ne? Sen niye bize sehpayı savunuyorsun? Ona mı çalışıyorsun? Ne alakası var ne? Madem ona çalışmıyorsun, iki tane de sen vur bakalım da görelim hadi. Manyak mısınız siz?